Kapansam da açık. Neyse ya, kapı açık kalsın, ne olacak sanki. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Maya'nın hayatı videosunu çekeceğiz de Maya yok. Ha, Maya oradaymış bakın. Bakın arkadaşlar, Maya burada. Gördüğünüz gibi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlük akşam vakti hayatımı çekiyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi billahi arkadaşlar ya, gerçekten söylüyor vallahi. Arkadaşlar ben balkona giderken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Ha, yorumlar açık olursa da yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ha. Ne diyor? Evet. Bu şekil. Şu an balkona gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bunlarda da kavga çıkmaz ya. Şurada yok da. Şunlarda. Şunlarda abi. İnşallah kavga çıkmaz. O çocuk hepsinden çok hızlı. Hepsinden daha hızlı çocuk. Ulan birazcık kıskanın be. Şu kameranın kalitesi olarak ne yapayım? Mono diyor. Mono ne? Ana. Eski zamanlara döndüm. Maya. Eski zamanlara döndüm lan. Ana. Eski zamanda biz böyle miydik lan? Mavi ışık beyazmış. Tamam, bu ne? Tövbe estağfurullah. Abi kuşlar bile siyah beyaz. Eskilere döndük bir dakika. Şu ne abi? Ana ana. Uğradı mı? Tövbe estağfurullah. Bu arada arkadaşlar yanımızda Bıdık var. Merhaba Bıdık. Merhaba abi. Sen beni niye çekiyorsun? Çünkü videoyu çıkmak istemiştin ya. He doğru abi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar açık olursa yorumları da yorum yazmayı unutmayın. Kalp atacağız ve like atacağız. Değil mi Şahin? Evet. Değil mi Maya? Evet Niyazi. Oh tamam. Sizi söyleyeceğini söyledin mi? Evet abi. Tamam. Düt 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 1 2. Bu arada arkadaşlar ben slime yapmaya çalıştım. 15 dakika buzlukta bekletecekmişim. Şimdi sıvı veya katı olup olmadığına bakacağız arkadaşlar. Slime. Bakalım. Sıvı mı katı mı? Oo, bardak buz gibi abi. Şöyle hemen bakalım.
Biraz katılaşmış abi. Biraz katılaşmış. Çok az katılaşmış. Biraz daha beklemesi lazım. Birazcık daha beklesin. Biraz. Tamam. Göz gibi arkadaşlar kadın resmim var. Nasıl? Ejderha resmi, mutant ejderha resmi, Sarı Sonic resmi, Megalodon resmi ve Maya'nın resmi. Arkadaşlar bir sonraki resmimin konusu da zaten bıdık olacak değil mi bıdık? Evet şahit. Bıdık olacak bir sonraki şey. Merhaba Maya. Merhaba Niyazi. Bu videodan sonra TikTok videosu çekek mi Niyazi? Çekek Maya. Bıdık. Efendim Şahip. Sen TikTok videosunda görünmek istiyor musun? Evet sahip. Tamam o zaman.